Alayım anneciğim tabağı. Aferin. Of, bitirmişsin. Hadi bakalım. Şimdi hangisini yiyeceksin?
Bu.
Tamam, başla. Oraya saklamışsın minicik bir tane cips görüyorum.
İyi mi?
Yiyebilirsin bence de. Aa, Ata da geldi. Ataberk ablam bitirebilecek mi? Hayır, yardım etmek yok. Almira Beste Yamaç da geldi sana yardım etmeye. Yamaç sence bitirir mi abla? Dayanabilecek misin? Bence dayanamayacaksın.
Yiyeceğim.
Dayanamayacaksın ve Barbie'yi kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Hı, daha çok var ki.
Böyle olduğu zaman sana göstereceğim.
Hı, göster bakalım. Eğer sen bunu bitirirsen babadan güzel bir ödül gelecek sana.
Bye baby. Bye baby. Bye baby. Bye baby.
Evet.
Ve hepsi birden olacak.
Evet, Barbie olacak. Barbie evi olacak. Barbie'nin kıyafetleri olacak. Evet. Sanki benim ayağımın dibinde bir kamyoncu geziyor, baksana. Aa, Yamaç. Kamyoncu mu oldun sen?
Evet.
Hadi bakalım.
Bu.
Bitiremeyeceksin ama. Hepsini bitiremeyeceksin.
Bak mesela birinci tabağımı bitirdim.
Evet, birinci tabağın burada duruyor. İkinciyi daha bitiremedin.
Bunu mu?
Evet. Sen dayanamazsın su içmeden. Dayanamazsın.
Baba. Ben babam mıyım?
Yamaç babana benziyor mu Almira Beste?
Baba.
Galiba seni Uğur abinle karıştırdı, değil mi?
Hop.
Bitiremezsin. Bitiremezsin. Ağzımızda bir şey varken kocaman açmıyoruz ağzımızı, değil mi?
Bitirebilecek misin? Sana şöyle bir iyilik yapabilirim istersen. Daha yaşın küçük olduğu için. İnanmıyorum. İkinci tabağı da mı bitirdin? Evet. Sana şöyle bir iyilik yapabilirim. Bu un kurabiyesini değil, sadece bunu bitirirsen ödülünü alabilirsin. Eğer bitiremem dersen sadece sana iyilik yapıyorum ama. Tamam. Çek o kurabiyeyi de önüne. Evet. Tik tak, tik tak. Zaman ilerliyor. Ne oldu, su mu istiyorsun? Süt mü? Meyve suyu. Ne istiyorsun? Ama bence bitiremeyeceksin ve Barbie evini alamayacaksın. Görelim mi? Bitmiştir bence ağzındaki. Hayatta inanmam. İnanmıyorum. Hadi bakalım o zaman.
Hadi.
Arkamı döneceğim. Bak bir şey içmek yok, tamam mı? Çünkü ayağımın dibinde birisi arabayla vuruyor bana. Bak Yamaç. Yamaç. Kamyonu sen çok mu seviyorsun? Yamaç galiba benimle konuşmak istemiyor, değil mi? Değil mi Yamaç? Hiç hiç konuşmak istemiyor benimle. Niye? Bir şey mi içeceksin?
Hayır.
Tamam, döndüm.
Hani sen dedin ya bir şey içmeyeceksin.
Evet.
Öyle dedin.
Evet dedim. Döndüm. Nasıl gidiyor Almira Beste? Susadın mı? İçmeyecek misin su? Hadi bitir o zaman. Bence bitiremeyeceksin. Hı hı. Ama bak burada bir sürü içecek var. Su var, meyveli çay var, elma suyu, kola, çilekli süt. Evet, kola asitli. Bitirebilecek misin? Gerçekten mi? Merakla bekliyorum.
Zorlanıyor musun? Hiç mi zorlanmıyorsun?
Aman belki var.
Evet, Yamaç sana at getirmiş. Ata bin kaç diye. Ataberk, onlarla masaya vurmuyoruz değil mi? Ama vurmuyoruz. Vurmuyoruz değil mi? Değil mi anneciğim? Vurma. Ama sen çok yaramazlık yapıyorsun. Ne yapıyorsun Ata? Ama ses yapma. Yapma. Vurma, hayır vurulmaz değil mi? Kardeş o. Sonra kavga çıkar. Nasıl gidiyor? Bakayım. Bence bitiremeyeceksin. Ödülü kaybedeceksin.
Evet,
Kaybedeceksin.
Bir de bulunmak üzere.
Miden dolmak üzere. O zaman hızlı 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 çabuk ye. Zorlanıyor musun? Allah Allah, niye?
Hiç zorlanma.
Hiç zorlanmazsın. Sen çok mu güçlüsün? Tamam, ben de sana o zaman bir iyilik yapıyorum. Bunu alıyorum. Tamam mı? Hayır, daha bitmedi, o tabağı ağlama. Aferin sana. Bakayım. Hadi yut bir de ağzındakini. Yutamayacaksın ama sanki. Onu yutarsan su vereceğim sana. Tamam mı? Çiğnemiyor musun? Yutamıyorsun değil mi? Kaybediyorsun.
Oluyor. Evet oluyor.
Ne oluyor ayağına? Ne oluyor? Çok mu güçleniyorsun? Uğur böceği gibi mi oluyorsun? Hah, dönüşüyor musun? Ama ağzındaki bitmedi. Bence kaybettin. Ve ben şimdi 10'a kadar sayıyorum. Bakalım bitirebilecek misin? 1, 2,
Şey çalay.
Çay. Beşe kadar.
5'e kadar sayayım. 1, 2, 3, 4. Bence bitiremeyeceksin, kaybedeceksin. 1. Evet, evet. Hadi bakalım. Sayıyorum artık 5'e kadar, tamam? 1, 2, sakın. <laughs> 3, 4, 5. Bitti mi? İnanmıyorum, aç ağzını. Ha! Evet bak, Yamaç da tebrik ediyor seni.
Yapıyor.
O zaman arkadaşlar.